Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün o kadar ilkel yöntemlerle şu an telefonu tutturdum ki inanamazsınız görseniz yani. Arkasına bir çanta. Maalesef telefon tutucum kırıldığı için böyle bir ilkel yönteme başvurmak zorunda kaldım. Arkasına bir çanta, işte maskeden <laughs> ip yaptım falan filan. Bağladım, telefonu duruyor. Çünkü böyle tutabileceğim bir şey yok. Mıknatıs var. Mıknatıs da çok aşağıda olduğu için maalesef yukarıda durması lazım telefonun. Ve ben de şu an <laughs> ilkel yöntemlerle de olsa bir video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz kanalıma. Birdenbire konuya girdim. <laughs> Çünkü çok komik bir durum şu an gördüğüm manzara. O yüzden anlatmak istedim. Epey bir aradan sonra tekrar video çekimlerine başladım. İnşallah da devam edeceğim. Çok yoğunluk vardı. Yaz tatili, yaz ayları falan filan derken bir yoğunluk dönemine girdik. Fuarların başlaması, kongreler derken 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 bugünlere geldik ve şu anda da hala fuarlar devam ediyor. Fakat ben bir işte bu saat 6 oldu artık, eve gideceğiz. Dedim ki bir 5 dakika ayırayım. Tabii ki benim videolarım biraz uzun sürüyor. 5 dakikadan fazla sürüyor. Çünkü benim çenem maşallah <laughs> biraz fazla uzun sürdürtüyorum. Ama bugün 5-10 dakikalık bir videolar çekeceğim. Çünkü 2 tane parfüm tanıtacağım. Bir tanesi elimde tutuyorum. Şimdi tanıtacağım parfüm. İkincisini de yine sevdiğim 2 tane parfüm. Fakat ikisinin de havası çok değişik arkadaşlar. Birisinde böyle bir bahar havası varken birisinde odunsuluk var. Şimdi ilk parfümümüze başlayalım bu arada. Versace Crystal Noir parfümü şu. Versace'ın parfümü. Bu Versace'ın parfümünü aslında hep görüyorum. Bende de kristal versiyonlarından bir tanesi var, morlu olan. Ama hep yani aynı havada hissediyorum hepsini. Bir tek bir tane sarılı olan vardı. Onu size ilk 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 çok önce, yani bu işlere yeni başladığım videomda tanıtmıştım. Onda bir meyvemsi koku almıştım ama geri kalanların hepsinde bir bahar esintisi, bir bahar kokusu var. Ama içerisine neler neler de koysalar ki çok kalabalık oluyor bunların içerisi. Yine bir bahar esintisi oluyor. Hemen içeriğini sayayım. Daha sonra da bize ne hissettiriyormuş bakalım, onları söyleyelim.
Şimdi Versace Crystal Noir parfümü. Bu arada içeriğinde çiçeksi olduğunu söylemiştim. Soft bir parfüm. Zencefil, gardenya, Hindistan cevizi, kakule, karabiber, portakal çiçeği ve şakayık. Yani baktığınız zaman bir odunsu bir havası da olması gerekiyor aslında. İşte diyor ki zencefil, karabiber falan. Şakayık, gardenya, portakal çiçeği de tat vermesi gerekirken bu çok farklı bir parfüm arkadaşlar. Çok kadınsı bir parfüm bu arada. Yani ben o kadar parfümlü Versace versiyonlarını çok hafif bulduğum için kalıcılıkları gerçekten de güzel ama bu parfümün kalıcılığı hepsinden daha fazla. Yani şöyle söyleyeyim size, burada elimde kaldı defter, onu da bırakayım. Şöyle söyleyeyim size. Mesela ben de şu an ismi aklıma gelmediği için söyleyemiyorum. Bunun mor versiyonu var. Onu da size tanıtmıştım aslında bir tane videomda. Bir tane de sarı versiyonu var. Onda demiştim ki meyve hissediyorum. Ama bu gerçekten o kadar soft olmuş ki, o kadar kadınsı olmuş ki böyle sanki temiz yani arkadaşlar, tertemiz bir koku. Çiçeklerle harmanlanmış ve pudramsı bir havaya, soft bir havaya dönüştürülmüş. Bunu sabah da kullanabilirsiniz, öğle de kullanabilirsiniz, akşam da kullanabilirsiniz, yazın da kullanabilirsiniz, kışın da kullanabilirsiniz. 7/24 her şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada ben bunun duruculuğu nasıl acaba? Hani ilk sıktığımızdaki hissiyatım haricinde ne kadar saattir durduktan sonra farklılaşıyor koku diyerekten bunu 3 saat öncesinden bileğime sıkmıştım. Hemen orayı kokluyorum. Ya arkadaşlar koku nasıl bir hale alıyor biliyor musunuz? İlk halinden. Pardon arkadaşlar, telefon yine azizliğine uğradık. Çaldığı için kapandı. O kadar hani bileğime sıkmıştım, koklamıştım biraz önce. O kadar soft bir hale dönüşmüş ki oluyor ki yani bu artık böyle pudramsı, hani soft bir krem vardır ya, kremi sürersiniz böyle bir krem kokusu vardır ama sizin teninizle birleşince böyle bir pudramsı bir havaya dönüşür. Onun gibi bir şey oluyor. Yani durdukça durdukça koku çok değişik bir formülasyon oluyor. Ama şimdi biz ilk başta ne oluyor ona bir bakalım hemen. Ben tenime sıkayım. Yani ilk sıktığınız zaman arkadaşlar O çiçek kokusunu geliyor. Yani böyle keskin bir çiçek kokusu geliyor. Yani o gardenya, işte içerisindeki portakal çiçeği, karabiberin hafif genzinzi yakışı, kakuli, ondan sonracıma içeriğinde bir de ne vardı? Hindistan cevizi. Ben bunda Hindistan cevizini çok görmüyorum. Ama şakaiki hissediyorum. Ama Hindistan cevizi, bazı yorumcular Hindistan cevizini de gördüklerini, hissettiklerini söylüyorlar ama Hindistan cevizini inanın ben hissetmiyorum. Yani ben burada daha çok karabiberi, gardenya, şakaiki, portakal çiçeğinin tatlılığını da burada çok hissetmiyorum. Yani burada daha çok hani karabiberin bu hafif kokladığı, yani gerçi hapşırtırıyor <laughs> biliyorsunuz. Ama hani böyle bir hafif bir kokusu vardır ya, onu hissediyorsunuz. Zencefilin kokusunun hafifliği geliyor. Aslında çok ağır bir şeydir ama bunda bir hafifliği geliyor. Yani bu Hindistan cevizini hissediyorum diyen yorumcularımız da var ama ben bunda Hindistan cevizi hissetmiyorum arkadaşlar. Hindistan cevizinin hiçbir şekilde göremiyorum. Yok. Yani bana göre yok. Belki benim tenimde yok diyeceğim. Ama etrafa sıkıyorum. Bakalım. Ay çok güzel kokuyor arkadaşlar. Çok beğendim. Ben bunu normalde yani hani Versace bana göre bir parfüm hiçbir zaman olmadı. Ama bu gerçekten güzel ya. Bilmem. Bir farklılık var. Zaten bu biliyor musunuz 2004 yılında çıkmış bir parfüm. Ama şimdi popüler oldu. Şimdi bütün herkes de böyle sanki bu parfümü kullanmak istiyor. Yani böyle bir softluk yaşamak istiyor gibi hissediyorlar. Çoğu arkadaşımda da bunun kokusunu hissediyorum. Yani herhangi mesela ben daha çok eczanelere falan giriyorum ve hastanelere falan. Bu tarz kokuları duyuyorum. Sanki insanlar buna dönmüş gibi. Bir de insanlarda şöyle bir şey var. Bende de var yani. Bir parfüm kullandığım zaman başkası onu kullanmasın istiyorum. Yani o bana özel olsun. İşte ben geldiğim zaman herkes desin ki aa Leyla'nın parfümü. Ay bu Leyla'nın parfümü. Bu Leyla kokuyor burası falan desin. Öyle istediğim için ama bunu çok fazla başaramıyorum. Çünkü herkes sorduğu zaman ne kullanıyorsun hemen söyleyen bir insan olduğum için başaramıyorum. Böyle bir durumu sevdiğim için ben de kimseye bazen söylemek istemiyorum. Ama maalesef söylüyorum. Çünkü iyi niyetliyim. İyi niyetliyim ya, Allah kahretsin, iyi niyetim var. <laughs> Ama çok güzel kokuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yılbaşı da geliyor arkadaşlar. Şurada kaç ay kaldı bilmiyorum. Bilmiyorum değil, biliyorum aslında. Ama kaç ay kaldı? Yani birkaç ayımız kaldı. Bence eşinize, sevgilinize, annenize, dostunuza, herkese alın. Çok güzel. Dizayn da çok güzel bak. Kapağı da çok şık. Böyle açılıp kapanıyor. Harika bir parfüm. Bayıldım.
Yani her yere bunu sıkasım geliyor. Oh, sıkıp sıkıp koklayasım geliyor. Ya bahar gelmiş. Yani böyle ya nasıl bir taze bir parfüm. Durdukça durdukça parfüm çok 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 farklılaşıyor gerçi. Ay ben camlara mamlara da sıktım bu arada. Arabanın her tarafı parfüm koktu. <laughs> Ben çok komiyim. Bazen kendi kendime gülüyorum arkadaşlar. Biliyor musunuz? Videoları izliyorum izliyorum. Diyorum ki ne kadar komik video çekmişim ya. Komedyen mi falan mı olsam falan diyorum. Neyse. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Beğenerek kullanacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi her yaşa uygun. Her yaşa 0 0 diyeceğim ama 0 yaşındaki çocuk kullanamaz. Yani genç kızlarımız, orta yaşlı hanımlarımız bizim gibi, olgun bayanlarımız, yaşlı teyzelerimiz, ninelerimiz, herkes kullanabilir. Yani ben çok beğendim ve bunu kullanan herkesin de beğeneceğine %100 eminim. Dediğim gibi beğenmeyecek bir hanımefendiyi tanımıyorum. Gerçekten çok güzel, çok soft, çok kaliteli, çok çok kaliteli bence. Bence kaliteli, kaliteli bir parfüm. Bunu tercih edebilirsiniz. Şişesi de çok şık. Kaç milim? 90 milimmiş. Bendeki de Eau de Tuvaleti, Eau de parfümü de var muhakkak bunun. Ama çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Bu arada biraz kafanızı şişirdim, kusura bakmayın. Hepinizi öpüyorum. Bundan sonraki videomda da, ikinci videomda da farklı bir parfüm tanıtacağım. Onu da izlerseniz, beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.